Merhaba arkadaşlar. Şampiyonu tahmin et etkinliğinin ödüllerini dağıtacağız. Şu anda gördüğünüz gibi listemizde 63 tane oyuncu var. 63 kişi şampiyonu doğru tahmin etmiş. Ama bizim bunların arasından 20 kişi almamız gerekiyor. Random.org aracılığıyla bu 20 kişiyi belirleyeceğiz. Gördüğünüz gibi liste burada ve şimdi bize rastgele sıralamasını istiyoruz. Evet, listemiz geldi. Hemen bakalım. Gürhan Ocaktan, Yunus Şenbayık, Kadir Yıldırım, Görkem Altun, Emre Demirtaş, Hakan Yurtseven, Emir Kenan Özel, Yasin Çelikten, Berkim Kavran, Zafer Oruç, Doğukan Şener, Murat Şahin, Kubilay Serdar Gümüş, Kaan Mete Peksen, Ercihan Ünlü, Dilaver Korkmaz, Burak Öktem, Deniz Kara, Yiğit Ege Yorulmaz, AhmetCaner Özbermek. Gördüğünüz 20 kişi bizden 300 GC kazandı. Hesaplarına 300 GC birazdan yüklenecektir. Etkinliklerimiz devam edecek arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin.